Geldiniz yanıma. Godzilla'yı nereden buldum derseniz ben bulurum kardeş, siz hiç merak etmeyin. Ben bu çocuğu öldürürüm. Lan oğlum önüme çıkanı Tövbe tövbe. Koştur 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 koştur. Victorluğumdan bir çıkacağım. Başlarım ben de Victorluğu. Oy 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 oy. <laughs> Oğlum nereye geldiler lan buraya? Püskürttü aynen. Bu enayi mi acaba? <laughs> Ay enayi enayiden bir şey çıkmadı. Ha, bunlar işe yarar. Yapacak bir şeyler. <laughs> Annemin adı. Hemen hemen hemen. Allah Allah ya. Ben pompalıyla oynayamam ki. Türkiye uyan uyan. Sahada değil. Kardeş ben güncelleyemem, seninle de uğraşamam. Ağzımı bozma. Şalık. Çubuk G G var mı? Çubuk G G. Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ben bunu satarım oğlum. Godzilla kasımı çıkartma tabii de. Bir tane yerde bir tane bulmam. Hemen de kapçıklarız biz yani, alırız. Un nun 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 nun. Oğlum şunun mermisi seni var ya. Şunun mermisini bulmak için altı euro arasam bulamam. Hı hı. Neyse gidelim gidelim. Ankara'ya gidelim mi? Onun derbesine ne? Bildik ya işte. Adam görürsem alırım aşağıma. Ha, alırım. Sky, okey, okey. Ya Allah ya Allah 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 Allah. Türkiye uyan uyan. Sahada değilse sesimi duyun. Türkiye uyan. Lan anamın aferin am. Kaldırmayın lan, ben kaldıracağım ben. Godzilla'yım. Thanks. Thanks çağrıldı demek. Çok İngilizcem yok ama neyse sizin için var. Ne ne ne. Çay birisi. Hayırdır kardeş? Hayırdır? Gittim başına acaba oynuyor. <laughs> Ben buna bakar mıyım lan? M dört varken. Yeah. <laughs> Türkiye uyan uyan. Sahada değilse sesimi duyan. Ne var ki burada? Oy oy oy. Ben burayı size kaptırırsam kahrolayım lan. Hey babam hey. Hey babam hey. Hey babam hey. Çok iyi çok iyi. Yeah W yeah. Ya bu tavadaki ya bu. Hay tavanı nasıl çık? Üç numara rahmetli oldu. Rahmetli iyi bilirdik. Ama çok daha iyi bilmezdik. <laughs> Ne ne ne? Onunu nereden vurdular? Türkiye uyan, oradaki lüt benimdir kardeş. Adam da firavun var, daha ne istiyorsun am? Firavun var. Oy! Ah, kurtar kurtar kurtar. Orman mamunu kurtarsana, orman mamunu. O kadar orospu. Adem bostun için senin anneni, avradını, sülaleni, avradını. Oğlum bak beni sinirlendirmesene oğlum, beni kurtarsana lan. Ananı. Kurtar kurtar kurtar. Çabuk ağzına sıçtım. Çabuk çabuk. Lan çabuk sana. Aa! Hileci. Kurtar beni iki numara. Kurtar beni. Kurban olayım. Kurban olayım artistik taslama. Bak şimdi nah çekeceğim sana kocana gel lan. Yürü yürüyecek yürüye. Lan yürüsene oyus bu. Lan yürüsene şöyle eşek. Yürü koş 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 koş. Orman mamı ya. Bacadın he. Bir boka yaradın en azından. Abicim beni kurtar. Beni bir kurtar. İlk önce beni kurtar. Yoksa psikolojimden seni öldürmeyeyim. Anladın? Oğlum beni değerlendirme oğlum. Hadi lan. Seni bekleyeceğim oğlum ya. İşim var gücüm var. Ne bakıyorsun lan? Simit var, poğaça var. <laughs> Bir nokta anan. Hayır yürüsene. Küfür etmek istiyorum. Başka ülkeden gözüküyor. Oğlum ben buna şimdi bir söveyim mi? Anlamaz ki. Neyse. P U B G'de moral bozmaya gerek yok. Moral vermek var. Annen ben orada böyle kurtarmıyor musun? Oradan mı?
T-Max.
Ebrar çayın soğumuş, al bakayım şunu.
Ben. Ben içtim.
Buraya bana benim telefonum var.
Anne.
Bana veriyorsun. Sen çayı bitiriyorsun, hadi bakayım.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Biz kötüyüz aynen.
Televizyondan haber aç.
Annemin çok lezzetli var. Lootladıysan var ya. Okey okey okey. Adam beni nereden vurdu onu çözemedim. Yani bana diğerleri var ya şey yapar. Dedik.
O zaman odadan televizyondan aç.
Manifest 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 manifest. Gulu gulu gulu. Yaparlar. Anne. Beni.
Hayır. Abi.
Türkiye uyan. Bir tane verirler. Orada arabada kullanırız kardeş.
Ben pasta yaptım.
Kardeş.
Pasta.
Hayırdır lan kardeş.
Kurabiye.
Kurabiye. Bu da şeyi.
Kola.
Amına.
Hayır.
Türkiye uyan uyan.
Krem şanti.
Sağdan.
Allah'ım ya.
Yeah baby yeah yeah.
Bu da börek.
Dur seni şimdi smaçı göster, sen şarkı söyleyeceksin, tamam mı?
Bu börek.
Arkadaşlar ben başka odaya gidebilirim.
Hani börek yaptım.
Ebrar.
Ah.
Hadi sen şarkıyı söyle. Dur az.
Tralel.
Tralala trala kalelo.
Tralelo tralala.
Oo, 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 silah nereden buldunuz?
Tomo tamo koyu.
Potamo diyor, ne alaka?
Papi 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 papi.
Hadi bana söyle Ebrar.
Mermimiz düştü.
Hmm.
Ömer sen sesini kes.
O
Hemen bu uçalım.
Kapıyı.
Hepinize merhaba.
Bu Barbie için yaptırmayın.
Kaybettim maçı.
Hayır.
Ben maçta oynamaya çalıştım.
Anne.
Oynayamadım.
Barbie.
Adamları görmüyorum. Adam diyor ki bana dürbün ver. Lan nerede adam?
Yapıyorsun ya.
Bu da Ebrar'ın Barbie'si.
Gerizekalı. Adamı görmüyorsun.
Ama Barbie'yi yaptım.
Bana konuşuyor ya. Gerizekalı mıdır nedir? Bu videoyu illa izlersin oğlum. Bu videoyu izlersen.
Barbie de olsun.
Sesimi kapattım.
Barbie de olsun.
Vallahi çok sinir edici ya. Selamun aleyküm.
Git lan!
Ay ana odada. Odanın. Odamı kaldım.
Sizin bizim spreyimizi bulamazsınız ki.
Ben sen bir ucu var.
Çok uzakta.
Çok uzak, çok uzak bulamazsınız.
Abicim şaka mı? Şaka mısın? Allah Allah.
Hadi gelsene.
O zaman başla.
Az Serap araya kapatayım.
Ay. Çek çek çek.
Alo.
Neredesin Leyla?
Efendim.
Leyla
Konuştum ya kız sonradan. Söyledim ya kız.
Ya, burada sıfır.
Aradım.
Ah. U la la la. Ben bunu seçmişim.
Başka bir şey yapabilir miyim? Başka bir şey.
Neyse o da güzel.
Başka bir şey yapabilir miyim?
Ben ne diyor? Oğlum
Ebru'nun yapmadığı mı var?
Başka bir şey.
ilk sezonda bir şey verdi. Ben ilk sezondan bir şey almak istiyorum. Yani ilk sezonda en iyisi.
Takım mı aldınız Yaman'a kız?
Arkadaşlar ben şimdi sesimi kapatacağım biraz. Arkadaşlar mal ya.
Vay bedavaymış.
Yere yere. iki bin yirmi, iki bin yirmi altı yılına hazırlanıyorum. Part beş. Şunu istek atayım da. Yam. Ay başlayacağım senin ananı avradını. Başlayacağım. Ah, bana şu gelse var ya. Kaç oluyor lan? Son kalmasın, amin amin amin. Kalıyor bak. Kalıyor bak. Hani lan iki tane kalıyormuş. Bak en iyisi bu ya. Ben bu ölümün oyunsunu almak istiyorum ama olmuyor. Buradan da beğendim. Bak abi şunun şekilliğine bak. Maç kasmaya devam ediyoruz. Türkiye uyan uyan. Sahada Apokalipopo ya gel. Mal ya. Apo sen malsın. <coughs> Apokalipopo'yu takmayın. Çok kafadan bir çocuktur. İnşallah videoyu izlemez. <laughs> Videoyu izlerse ağzıma sıçar. Bili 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 bili. Arka bak şu an kaç parmağımla dokunuyorum tahmin edin. Ha. Bir parmağımla. Sen kaç parmağımla dokunuyorsun? Koca benim. Bili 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 bili. Kaç parmakla, kaç parmakla dokunduğum yazılır. Bak. İki parmakla oynayanlara bir şey demem. Ama dört parmakla ya. Senin nerede ağacın dedeni avradını sülaleni avra. Türkiye uyan uyan. Sahada değil. Bana bir kostüm lazım. Barış değil mi? Ya Barış giy sana. Oo la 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 ben şunu alayım. O o o. Araba geldi geldi. Bu araba niye benim değil? Orman babaları bu araba niye benim değil bana? Ne? What the hell?
Kimin lan bu araba? Biz kötüyüz aynen demeyin. Eh şimdi ne? Nereye atlıyoruz?
Bak masayı içiyor.
Amına. Amına.
Masayı içiyor.
Ne ne ne? Ne ne ne? Anam aklım gelsin de şunlara bir çekiç çikolata yapayım. Ama benimki çok tanıyor abici Victorlar amına. Burası Victorların evi değil ki ya. Victorlar ki Toki'de Toki. Abi ben Suri. Aman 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 aman. Türkiye uyu amına ki. Türk TikToker'i vurdu TikToker'i. Oğlum ben bunu ne yapacağım? Aman U P M U P M U P M mermisi. Kaçırdı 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 amına ki.
Hadi sen teksin.
Aldım aldım aldım.
Hadi sen teksin.
Orman mamunu, orman mamun. Kimsin sen? Orman mamun.
Evet, pastamızı yapıyorum.
Abi tek ben miyim şimdi? Ben burada uzaklaşmam birader. Ben şimdi gördüğümü indiririm. Yani ben fena bir çocuğum. Gelsin oğlum. Var mı lan da? Gel gel gel. Varsa gelen gelsin oğlum. Yanıma gelin lan. Bana açıyorlar. Siz kimse bana açıyor.
Tamam abicim.
Alayım mı? Yine alayım mı?
Al Ömer.
<laughs> Yine almak zorundayım. Challenge mı? Sen challenge biliyorsan. Ya Allah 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 Allah. Abicim bak birisini öldürür. Türkiye uyan uyan. Ya Allah. Tamam mükemmel bir yere uçtum. İnşallah çok kötü bir yere uçmamışım. Onun! Oh! Hile! Hile, ben buna inanmam. Ah! Arkaya no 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 no. Ben sizin için neler yapıyorum. Siz bilir misiniz? Yok, bilmiyorsunuz. Emek verdiklerimi biliyor musunuz? Yok, bilmiyorsunuz. Siz yani biliyor musunuz? Yok, bilmiyorsunuz. Ben sizin için canımı veririm ben. Çak çak o kadar da değil oğlum. Ondan sonra canım.
Canınızı hiç kimseye vermeyin. Bu birinci kural. Yani verirseniz de Allah rahmet eylesin. Ay! Ya! Sik. Beni çağır. Amına. Heh. Adam. Oo, bu ziyareymiş kanka. Hayırdır lan? Aa! Aa! Na, na, aa. Adamlar beni ta şurada burada.
O kim Ömer?
Tü aç. Sana ne takipçilerim. Bana bir masal anlat. On on on. Ya. Haydi düğüne. Sakin. Oğlum ben bundan sonra ölmem. Ölürsem de eyvallah. Bana bir masal. yirmi dört yöneldi bu şaka kanka. Şaka kanka. Oo Türkiye uyan uyan.
Yalan.
Sahada sesimi duyan Türkiye uyan uyan.
Hayır, pasta.
Sahada sesimi duyan. Ben biraz yiyeceğim. Koştum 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 koştum. Acıktı karnım. Bak gördüğüm an bir tane adam öldüreceğim. Oyun kasmasa var ya, şimdi ben buradan yüz kişi öldürmüşüm. Aynen diyenler var. Aynen. Aynen diyorum. Çünkü hiç kimse beni yenemez. Niye artık ne diyor oğlum bırakmıyorum ben. Ne diyor oğlumu bırakmak istiyorum. Ne diyor oğlum? Ya ben botları yumruğumu öldürüyorum. Siz biliyor musunuz? Nur diye birisiyle tanıştım anasını satayım. Ne oldu biliyor musunuz? Direkt sildi oyunu. Anasını satayım. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Diğer taraflara bakıyorum. Zamansız, zamanlıya bakıyorum. Zamansıza bakıyorum. Bayam bulamadım. Oyunu silmiş. Galiba oyunu silmiş. Çünkü öyle gözüküyor. Beyefendi burada yasanız böyle. <laughs> Hmm, aklıma drak geldi. Kaşını kaldırıyor mu? <laughs> Kardeşime bakmayın. Seslerle şöyle şey. Arkadaşlar takma kafana yanaş. Ulala bu benim en sevdiğim istediğim işte bu. Arkadaşlar takma kafana yanaş bana pek sarı sarma. Lan ben niye şey almadım? Verdi acıma bana. Şimdi koş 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 koş. Onu dedim ki her şey bende var. Dört numara senin helalli gider helalli kalma. O şarkıyı bilenler abone olur mu?
Böyle bir kahve.
Yuh. Demeyin.
Yaşasın kalır
Merhaba, benim adım Cafer. Boyum bir on. Gözlerimin rengini bilmiyorum.
İyi var.
On on on. Merhaba, benim adım Cafer. Bakın yok. Bot ya. Selamun aleyküm. <laughs> Ben seni kurtaracağım paşam. Sen hiç onunun kazmanı kananana avradını. Türkiye uyan uyan. Sahada değil. Beni öldürme lan. Bana bir masal anlat dede. Senin içinde orman mamınlar. Hayır hayır. Neden? Oğlum orada ne yapıyorsun? Şöyle şey. Çıkmasa mıydım ben? Neyse. Allah. Üstünde çakiki. Allah üstünde şarkı. İstanbul şiayeti. Bana bir masal anlat baba içinde kırpık olsun. Yalama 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 yalama. Bana bir dost. Dayı sen de arkadaşlar ben burada modu kesiyorum, hadi eyvallah. Lan.